Sana Nehirova'yı korumanı söyledim dedi Robb. Bu emrin hangi kısmını anlayamadın? Lord Tywin'i Kızılçatal'da durdurduğunda, dedi Karabalık, onu Acı Köprü'deki süvariler doğuda olanların haberleriyle birlikte ona varana dek oyalamış oldun. Lord Tywin'i Kızılçatal'da durdurduğunda, dedi Karabalık, onu Acıköprü'deki süvariler doğuda olanların haberleriyle birlikte ona varana dek oyalamış oldun. Lord Tywin hiç vakit kaybetmeden ordusunu çevirdi. Karasu'nun kaynağına yakın bir yerde Mathis Rowan ve Randyll Tarly ile birleşip Takabas Şelalesi'ne yürüdü. Mace Tyrell ve iki oğlu büyük bir ordu ile bir mavna donanmasıyla birlikte orada bekliyordu. Nehirden gittiler. Şehre yarım gün uzaklıkta gemileri terk ettiler ve Stannis'i arkadan yakaladılar. Catelyn, Kral Renly'nin meclisini Acı Köprü'de gördüğü haliyle hatırladı. Rüzgarla dalgalanan binlerce altın gül, Kraliçe Margaery'nin utangaç gülümsemesi ve nazik sözleri. Başındaki kanlı sargıyla çiçek şövalyesi. Ve içinden şöyle düşünüyor. Madem bir kadının kollarına düşecektin, o kollar Margaery Tyrell'in olamaz mıydı oğlum? Yüksek bahçenin gücü ve zenginliği gelecek mücadelenin kaderini değiştirebilirdi. Ve belki boz rüzgarda kızın kokusunu severdi diye düşündü. Edmure hasta gibi görünüyordu. Ben asla, asla Robb bunu telafi etmeme izin vermelisin dedi Edmure. Bir sonraki mücadelede öncü kuvvete ben liderlik edeceğim. Telafi için mi kardeşim yoksa zafer için mi diye merak etti Catelyn. Bir sonraki mücadele yakında gerçekleşecek dedi Robb. Joffrey'in düğününden sonra Lannister'lar bana karşı bir kez daha savaşa çıkacak. Bundan şüphem yok. Bu sefer Tyrell'ler de yanlarında olacak. Aynı zamanda Frey'lerle de dövüşmem gerekebilir. Kara Walder başına buyruk davranırsa...
Theon Greyjoy <clears throat> ellerinde senin kardeşlerinin kanıyla dedi. Şimdi bir dakika. Catelyn şöyle diyor. Theon Greyjoy ellerinde senin kardeşlerinin kanıyla senin babanın makamında oturduğu sürece diğer düşmanlar beklemek zorunda dedi Catelyn oğluna. Senin ilk vazifen kendi insanlarını savunmaktır. Hemen kış yarına git ve ağır ağır ölmesi için Theon'u bir karga kafesine kapatıp as. Aksi takdirde tacını sonsuza dek bir kenara bırak Robb. Çünkü insanlar senin gerçek bir kral olmadığını anlar o zaman. Robb'un gözlerindeki bakıştan uzun zamandır kimsenin onunla böyle açık konuşmaya cesaret edemediğini anladı Catelyn. Bana kış yarının düştüğünü söylediklerinde hemen kuzeye gitmek istedim dedi Robb. Sesinde bir parça savunma vardı. Bran ve Rickon'u kurtarmak istedim ama düşündüm ki Theon'un onlara gerçekten zarar verebileceği hiç aklıma gelmemişti. Eğer gelseydi. Eğerler için çok geç dedi. Kurtarışlar için çok geç. Catelyn. Kalan tek şey intikam. Kuzeyden aldığımız son haber Sir Rodrik'in bir grup demir adamı Torrhen Kalesi yakınlarında bozguna uğrattığı ve kış yarını geri almak için Cerwyn Kalesi'nde bir ordu topladığıydı dedi Robb. Bunu şimdiye kadar yapmış olabilir. Uzun zamandır hiç haber yok ve kuzeye dönersem üç dişli mızrak ne olacak? Nehir toprakları. Nehir lordlarından kendi insanlarını terk etmelerini isteyemem. Hayır dedi Catelyn. Onları kendilerine ait olanı korumak üzere burada bırak ve kuzeye kuzeyli adamlarla birlikte git. Kuzeyli adamları kuzeye nasıl götüreceksin diye sordu Edmure. Gün batımı denizi demir adamların kontrolünde. Moat Cailin de Greyjoy'ların elinde. Oraya doğru yürüyüşe geçmem bile çılgınlık olur. Bugüne kadar hiçbir güneyli ordu Moat Caillin'i alamadı. Yol ağzında kapana kısılabiliriz. Önümüzde demir doğumlular, arkamızda öfkeli Freyler. Freyleri geri kazanmalıyız dedi Robb. Onlarla birlikte güçlü de olsa hala bir onlarla birlikte küçük de olsa hala bir başarı şansımız var. Onlar olmadan hiç umut göremiyorum. Lord Walder ne isterse vermeye hazırım. Özür, rütbe, arazi, altın. Gururunu iyileştirecek bir şey olmalı.
Bir şey değil, dedi Catelyn. Biri var. Ve Catelyn bölümü böylece sona erdi. O biri kim? Biri tabii ki Walder Frey'e verilecek bir damat. Kim bu damat? Nehrova'nın lordu olacak Edmure. Onu söyleyelim. Edmure şu anda bekar olduğu için Walder Frey'in kızlarından biriyle evlenir. Eğer böyle olursa, yani bu bir Walder Frey'in gururunu, yani kırılmış gururunu onaracak bir hamle olabilir. Onun dışındaki hiçbir şeyi kabul etmeyecektir, diyor Catelyn. Ve bu bölüm burada bitti. Sonraki bölüm Jon. İyi dinlemeler. Jon'u çarşamba veya perşembe günü yüklemeyi düşünüyorum. Bay bay.